Siz barışmışsınız galiba. Sosyal medya barışması da gerçekleşmiş, değil mi?
Elif sabah uyanmış ve bir şeyler görüp sinirlenmiş, takip etmiş beni.
<laughs> Evet. <laughs> Ya bir boş bırakırsan sosyal medyada ne oldu Elif? Niye öyle bir alelacele hemen?
Ha ne oldu? Aynen öyle.
Ne oldu?
Sabah bir uyandım, önüme TikTok'lar çıktı. Bakmıyorum normalde.
Neler diyorlar?
Beni etiketlemişler. Yok işte Sedat Elif'ten ayrıldığına göre bekle beni geliyorum.
Ya bunlar olmasaydı beni geri takip etmeyecek miydin?
Bu nasıl bir fırsat?
Etmeyecektim.
Ben şimdi sevinmeli miyim, üzülmeli miyim bu duruma?
Bir süre daha etmeyecektim. Ama sonra baktım öyle saçma sapan şeyler yazılıyor, gittim takip ettim.
Vay be.
Hemen önünü kestim diyorsun.
Vay
Yani lütfen.
Helal olsun, güzel hareket. Öykü Hanım kolyesiyle şeyini takmamış bugün yine yüzüğünü. Şey,
Unuttum.
Azize Sibel'le Çağrı'dan
Bir şey konuşuyorum.
Aklı başka.
Ben aynısını yapsam.
Devam.
Ben aynısını yapsam ortalık 56 ama Elif yapınca bir şey olmuyor.
Ama
Ben de bugün dedim ki Kırmızı Oda'da bak dedim bu bizim için bir milat örnek olsun dedim. Bundan sonra yanlış anlayabileceğimiz konularda fevri hareket etmek yerine biraz daha hoşgörülü, anlayışlı davranalım birbirimize dedim.
Tamam, bunu sen kendine söyle.
Ha, şimdi hemen böyle kendine söyle diyor yani mesela.
Ben öyle yapmıyorum.
Tamam ben kendime söylüyorum Elif yani.
Ama Söylediği güzel bir şey var. Ben orada biraz sizin sosyal medyalarınızda birbirinizle rekabetiniz de var gibi bir şey sezdim sanki.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Karşılıklı sosyal medyalarınızda böyle bir ne bileyim. Nasıl? Hani ben de o zaman bir bakayım da biraz daha birkaç gün daha dursaydı, şaka yapıyorsun ama.
Ha, dedi ki,
birkaç gün daha dursaydı böyle bakalım ne olacaktı
ne olacaktı dedi. Ben de istiyorsan durabilirdi yani dedim. Senin dedim varsa.
Bakalım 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 benim sosyal medyamda ne olacaktı. Bile gitmek istiyorsan gidebilirsin.
Ben bir gideyim ya.
Ben dedim ki yani sende varsa.
Buse bahçeye geçer misin? Peki.
Buse?
Peki.
Bahçeye bahçeye.
Bahçeye çık.
Tamam sorun değil ya, tamam nerede istiyorsan. Hah.
Ben dedim ki sende varsa yani dedim. Ben
Yani tabii ki Elif'e de böyle bir anda öyle mesajlar gelebilir. Çok şükür bıraktı artık kurtulduk senden de şu dünya güzeli kadın
Zaten etrafta bir sürü akbaba olduğunu biliyorum Öykü Hanım. Çakal değil mi? Yani çakal çok var zaten. Ben Elif'imi bırakmam yani.
Peki. Bugün de sizde... Sen ne ıhlamur mu getirdin?
Evet, ıhlamur getirdim.
Helal olsun, kral hareket.
Güzel.
Onunki bir tık daha güzel olmuş.
Ama sipariş verdi, anlamadım Öykü Hanım.
Yani insan sevdiğin
Sipariş verdi.
Ne siparişi?
Bir sonrakine de kahve istiyorum dedi.
Kendi kendine aydınlanıyor.
Sipariş verdi.
Sen de hazırlamadın yani.
orada Sana derken 40 yılı...
Hazırladım.
Yaren.
Yarın.
Orada seninle 40 yılı garantilemek istemiş, anladın mı?
Ya bu sistem böyle ilerleyecek demek. Senden bir ilgi, alaka, ikram bunlar bekleniyor herhalde.
gol atmaca, böyle
Yani yerli yerinde balını da koydu.
Ama sevgili değil yani.
Ama
hani tanıma yolunda bile değilsiniz yani.
yani Adım adım diyor, atılıyor. Ben anlamıyorum.
Yaren'in şöyle bir tarafı var zaten. Mesela biz aynı serviste giderken de sürekli yiyecek, içecek falan servis 10 numara 5 yıldız yani böyle bir tarafı var.
Elim açık yani.
O yönden yani Mesut çok şanslı.
Hatta ben kahveyi, Öykü Hanım kahveyi getirttim.
Her konuyu Elif'e bağlamak.
Ama vakit yetmedi. Onu da yarın artık.
Bir ara getir.
Ihlamuru nasıl
Ben gittim aldım geldim.
Öykü Hanım ıhlamur kaynatmayı bilmiyorum da ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Soğuk mu kaynatılıyor, sıcak mı?
Kim yaptı onu?
Kaynamış suya mı ıhlamur katılıyor yoksa?
Gerçekten mi?
Gerçekten bilmiyorum ve bunu çok sorguladım, araştırdım.
Sayende bir şey öğrenmiş.
Araştırmalar sonucu yaptım.
Ama gerçekten ve sunum da çok
Yaren iyi yemek yapar mısın?
Yaparım.
güzel.
Ha tamam.
Yemeği iyi yaparım ama ıhlamur
Ay, mutfakla hiç mi alakan yok diye.
İlerleyen günlerde buradan.
Aa, evet, sarma saracağız.
Çağrı'ya bir gelemedik ya.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Yaralı parmak.
Ben normalde ıhlamur sevmem.
Aa.
Ama gerçekten seninkisi çok güzel geldi.
Ya.
Onu söyleyeyim.
Kızılcık şerbeti.
Hayır.
Ve evde
Bilmiyordum.
Hayır.
sürekli övdü yani durup durup bana şey soruyor. Ihlamur çok güzel değil mi? Güzel olmuş değil mi falan. Yani 5-6 kez sordu.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Ellerine sağlık. Oldu zaten. Bak hemen kendime geldim.
Ya kanka sen şuraya kaysana. Allah peygamber aşkına.
Ama
Yamuldum ya.
Ya zaten yapışık oturuyorlar. Sığarsın oraya.
Orada böyle hayır. Onunla alakası yok gerçekten. Bir şey söyleyeyim. Orada en azından böyle yaslanabilirim.
Ha, evet.
Burada arada kaldım böyle.
Geç.
Edit mi vermek istemiyorsun Luka?
Edit vermek istiyorum.
Oh be ya.
Vermek istemiyorsun.
O yüzden mi?
Tuğba'yla niye oyun oynamadı dedi Yaren. Luka da demiş ki Tuğba'ya edit vermek istemiyorum.
Çok ince. Çok ince.
Tamam ben onun açıklamasını Tuğba'ya yaptım.
Anladım peki. Evet buyurun.
Öyle değilmiş.
Yeni konu mu?
Öykü Hanım yeni konu değil. Ben
Doymadım, Ozan'a devam.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Belki de Olcan ve Cansel çifti Tuğçe ve Ozan'da gerçek aşkı gördükleri için belki de onun peşinden koşuyordur arkadaşlar.
Olabilir.
Bir de o taraftan bakalım yani.
Evet.
Belki de hayat enerjileri bilmiyorum
Olarak belki
Biz niye rakip
yani.
Sen neden yarışmayı böyle rakip makip birincilik falan düşünüyorsun ki Şeyda? Zaten olamayacaksın. Bence fazla yorma kendini rakiplerle falan.
Tamam, teşekkürler.
İddiada bulunmak için kimsenin izin almasına gerek yok.
Rakip falan diyor ya.
Herkesin iddiası var.
Oradan fitne fesatlığı
Yo ben direkt açık ve net bağıra bağıra yapıyorum yorumumu.
Fitneyi veriyor.
Bak hala ben fitne vermiyorum. Siz fitne veriyorsunuz.
Ya biz niye rakip olarak görelim Allah aşkına, niye rakip olarak görelim?
İnsanları birbirine düşürüyor.
Niye görmüyorsunuz ya?
Niye görelim ya?
Evdeyken göreceksiniz arkadaşlar.
Yani
Buradaki herkes rakiptir çünkü o.
Ben görmüyorum.
Evet burası bir yarışma ve göreceksiniz.
O sizin egosal.
Ama bak soruyorsun ve görmüyorum diyorum. Niye
Tamam işte ben de diyorum ki bu evdeki herkes rakip birbirine.
Tamam ben görmüyorum.
İşte o egosal, o başka.
Yok, hayır o anlamda demiyorum. Ben arkadaş, dost olarak görüyorum. Anladın mı?
Ha, o başka işte. Hepiniz arkadaşsınız çünkü.
Ben rakip olarak görmüyorum değil yani.
Arkadaşım olmayanları rakip olarak görebilirim. Ama arkadaşım olduğunu insanları görmem.
Teşekkürler Olcan. Teşekkürler.
Anladın mı?
Ben anladım. Anladığım için teşekkür ederim.
Vardır. Niye böyle şeyler düşünüyorsun?
Cansel'cim senin doğrularının yanı sıra yarışmanın da kendi kuralları var. Dolayısıyla insanları bir rahat bırakırsan.
Benim de kurallarım var.
Ya sana göre işte. Onlar burada geçiyor geçmiyor. Onlara bakmak lazım.
Benim etrafımda dönüyor. Dönmüyorsa o dünya duruyor.
Ha, evet bu arada başka bir şey söyleyeceğim. Dönene kadar ihtimaldir ya Tuğçe. Dönerse diye konuşuyorsunuz ya. Dönüş zamanı gelinceye kadar rica ediyorum artık Tuğçe dönerse, öyle olursa, böyle olursa biz Tuğçe'ye cevap hakkı doğurmak istemiyoruz. Bir bağlantıyı bir kere yaptık. Hepimizin önünde gerçekleşti. Tabii ki şuna da oynayabilirsiniz. Arkadaşım en çok ben savundum. Aman Allah'ım böyle de arkamda duracaklar gibi böyle bir ekmek de yemek istiyorsanız o da vardır. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Bunun üstüne de gidebilirsiniz. Buraları da banabilirsiniz. Bu da öyledir.
O kadar açtınız Lütfen böyle düşünmeyin ya.
Yani.
50 bölüm
Bunlar niye öykü? Bunlar ya şu an
Ay bunlar ihtimal arkadaşlar. Sosyal medyaya sokarsanız bunlar ihtimal. Hayır,
bir şey söyleyeceğim ama.
Bulunduruyorsunuz.
Hayır abi.
Ben söylüyorum.
Ama Öyküm bundan niye ekmek yemeye çalışıyorsun?
Bu da bir ihtimal.
Yani şu an
Çağrı sen niye
Siz söyleyince bir şey oluyor. Öykü Hanım'ın ihtimalle
Ben Buse ve Cansel üç kişiyiz ama.
Çağrı.
Siz üç kişiyiz ama Öykü Hanım hayır.
Yani niye üstüne alıyorsun yani?
Üç kişiyiz zaten.
Niye atlıyorsun?
Ben, Cansel ve Buse.
Buse'de dedim hiç oralı değil.
Evet. Oğlum ihtimal çünkü ihtimal.
Hani yani varsa diye söylüyorum.
Ben, Cansel ve Buse'ymiş.
Çünkü sosyal medyada
Benim umurumda bile değil ya. Ben
Arkadaşlar siz insanları aptal mı zannediyorsunuz? Bu böyle de okunacak diye bir şey koyuyorum ortaya. Sen koşa koşa geliyorsun.
Tamam bakış açısı. Şu an anladım Öykü Hanım. Kusura bakmayın. Açıklama yaptığınız için teşekkür ederim.
Yani başka bir şey açıklamama gerek yok zaten yani.
Ben farklı anladım.
Teşekkür ederiz. Bu da farklı bir bakış açısı.